yirmi dokuz Kasım Cumartesi günü bakın MasterChef'e hangi isim veda etti? Herkesi şok eden o erken veda. Şampiyon olur deniyordu, lakin dokuzuncu olarak elendi. Bakın bu hafta bu dörtlüden hangi isim elenmiş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Çağatay, Mert, Ayla ve Sezer dörtlüsünden arkadaşım sence bu hafta en çok hangisi elenmeyi hak etmişti? Sen kim gitseydi sevinirdin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef artık bir hafta içerisinde bitecek. Yeni dönemde tam olarak şu olacak. Artık yarışmacılar ceket için yarışacak. Hızlı bir şekilde o günü kazanan isim yukarıya çıkarak ceketini giyecek. Ve en sona kalan iki kişi elenecek. Ondan sonra ceketler giyildikten sonra hızlı bir iki kişi daha elemesi yapılacak ve son dörtlü yarışırken eski MasterChef yarışmacılarından tam sekiz kişi gelecek. Bu isimlerden size birkaç tane söylemek gerekirse mesela iki bin yirmi dört sezonunun finalistlerinden Kerem ve Erim de gelecek. Lakin iki bin yirmi dört şampiyonu Onur'a teklif gitti ve kendisi kabul etmedi. Arkadaşım sen Mini All Star'da hangi isimleri görmek istersin? Sence hangi isimler gelmeli? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Ayla, Sezer, Çağatay ve Mert dörtlüsünden MasterChef'te ceket için mücadelelerdeki son virajda elenerek MasterChef'e veda eden ve MasterChef hayalleri burada son bulan isim maalesef ki Ayla oldu. Arkadaşım sence Ayla bu hafta elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.